Bilge Nesiller kanalıma hoş geldiniz. Uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlik sınavı ile ilgili Eğitim Bir Sen Eğitimciler Birliği Sendikası'nın yayınlamış olduğu konu tarama testleriyle karşınızdayım değerli arkadaşlar. Görev alan arkadaşlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ellerine, emeklerine sağlık. Değerli arkadaşlar, bu soruları PDF'ler ışığında sizlere detaylıca anlatmaya çalışacağım. Yaptığınız çalışmalara katkı sunmasını diliyorum. Umarım sınavda başarılı olursunuz. Umarım bu testler ya da anlatımlarım sizlere katkı sunar değerli arkadaşlar. Soru 1. Farklılaştırılmış öğretim yaklaşımı yukarıda adları verilen bilim insanlarından hangisi ya da hangilerinin görüşlerine dayanmaktadır? 1. Piaget, 2. Bruner, 3. Gardner, 4. Vygotsky. A. 1 ve 2, B 2 ve 4, C 1, 3 ve 4, D 2, 3 ve 4, E 1, 2, 3 ve 4. Değerli arkadaşlar, cevabımız C seçeneğidir. 1, 3 ve 4'tür. Yani Piaget, Gardner, Vygotsky farklılaştırılmış öğretim yaklaşımına katkıda bulunmuş bilim insanlarıdır değerli arkadaşlar. PDF'mizin birinci sayfasında bu bilgiler yer almaktadır. Piaget'in bilişsel gelişim kuramına, Vygotsky'nin yakınsal gelişim alanına, Gardner'ın çoklu zeka kuramına, yine beyin temelli öğretim araştırmalarına ve öğrenme stillerine dayanmaktadır farklılaştırılmış öğretim. Dolayısıyla Piaget, Gardner, Vygotsky farklılaştırılmış öğretim yaklaşımına görüşleriyle destek olmuşlardır. Önemli bilim insanlarıdır. Farklılaştırılmış eğitime destek sunan önemli bilim insanlarıdır değerli arkadaşlar. Soru 2. Farklılaştırılmış öğretim yaklaşımının temel ilkeleri arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? A. Nitelikli öğretim programı her sınıfa özeldir. B. Esnek sınıf yönetimi bir sınıftaki tüm öğrenciler için farklılaştırma ve etkili öğrenme için gerekli yapı ve açıklık dengesini sağlar. C. Süreç içerisinde devam eden değerlendirme duyarlı öğretim hakkında bilgi verir. D. Her öğrenci için yüksek öğrenme hedefleri içermez. E. Güçlü bir sınıf topluluğu grup üyelerinin her biri için öğrenmeyi destekler. Değerli arkadaşlar, cevabımız D seçeneğidir. Her öğrenci için yüksek öğrenme hedefleri içermez ifadesi farklılaştırılmış öğretim yaklaşımının temel ilkeleri arasında bulunmaz değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, farklılaştırılmış öğretim yaklaşımının temel ilkeleri PDF'de ikinci sayfada yer almaktadır. Oradan yararlanarak sizlere bilgi aktarımında bulunacağım. Farklılaştırılmış öğretim yaklaşımının temel ilkeleri: 1. Güçlü bir sınıf topluluğu grup üyelerinin her biri için öğrenmeyi destekler. 2. Nitelikli öğretim programı her sınıfa özeldir. 3. Öğrenciler için ulaşılabilir görevler grup içerisindeki bireysel farklılıkları dengeler ve tüm öğrencilerin kapasitesine saygı gösterir.
4. Tüm öğrenciler için yüksek öğrenme hedefleri içerir. 5. Süreç içerisinde devam eden değerlendirme, duyarlı öğretim hakkında bilgi verir. 6. Farklılaştırılmış bir sınıfta öğrencilerin kendi özel ihtiyaçları için tasarlanmış görevler üzerinde benzer bir hazırlık düzeyine sahip akranlarıyla çalışmaları gereken zamanlar vardır. 7. Esnek sınıf yönetimi bir sınıftaki tüm öğrenciler için farklılaştırma ve etkili öğrenme için gerekli yapı ve açıklık dengesini sağlar. Değerli arkadaşlar, cevabımız ikinci soruda, yani farklılaştırılmış öğretimin temel ilkeleri arasında bulunmayan seçenek D seçeneğidir. Her öğrenci için yüksek öğrenme hedefleri içermez diyor. Farklılaştırılmış öğretimde değerli arkadaşlar dördüncü ilke tüm öğrenciler için yüksek öğrenme hedefleri içerirdir. Dolayısıyla D seçeneği yanlış bir bilgidir değerli arkadaşlar. Soru 3. Kısmen istasyonlara benzemektedir. İstasyonlarda olduğu gibi bunlar da aynı ortamda yer alır. Fakat burada aynı konunun farklı yollarla öğrenilmesi amaçlanır. Bu da istasyondan ayrılan yönüdür. Pratikte ilgi ve öğrenme olarak iki türü kullanılmaktadır. Öğrenme ile ilgili olanlar öğrenciye bir konuyu öğretmek ve öğrenilmiş bir konunun pekiştirilmesini sağlamak amacıyla sınıfların bir köşesinde hazırlanan etkinlik ve malzemelerin oldukları yerlerdir. İlgi ile ilgili olanlar ise öğrencilerin konu hakkında kendi ilgi alanlarında çalışma yapmalarını sağlamak amacıyla oluşturulan yerlerdir. Yukarıda verilen metinde sözü edilen farklılaştırılmış öğretimde kullanılan yöntem ve tekniklerden hangisidir? A. İstasyonlar, B. Merkezler, C. Öğrenme ajandaları, D. Giriş noktaları, E. Yörünge çalışmaları. Değerli arkadaşlar, yukarıda anlatılan farklılaştırılmış öğretimde kullanılan yöntem ve teknik merkezlerdir. Cevabımız B seçeneğidir. Merkezlerde istasyonlara benzemektedir kısmen değerli arkadaşlar. İstasyonlarda olduğu gibi bunlarda da aynı ortamda öğrenme gerçekleşir. Fakat burada aynı konunun farklı yollarla öğrenilmesi amaçlanır. Bu da istasyondan ayrılan yönüdür değerli arkadaşlar. Unutmayalım. Aynı konunun farklı yollarla öğrenilmesi amaçlanır merkezlerde değerli arkadaşlar. Pratikte ilgi ve öğrenme olmak üzere iki türü bulunmaktadır merkezlerin. Öğrenme ile ilgili olanlar öğrenciye bir konuyu öğretmek ve öğrenilmiş bir konunun pekiştirilmesini sağlamak amacıyla sınıfların bir köşesinde hazırlanan etkinlik ve malzemelerin oldukları yerlerdir değerli arkadaşlar. İlgi ile ilgili olanlar ise öğrencilerin konu hakkında kendi ilgi alanlarında çalışma yapmalarını sağlamak amacıyla oluşturulan yerlerdir. Soru 4. Yukarıda sayılanlardan hangisi ya da hangileri farklılaştırılmış öğretimde değerlendirme tekniklerinden öğretim sonrasında kullanılan teknikler arasındadır? 1. Gerçekle yüzleşme. 2. Sözlü raporlar. 3. Projeler. 4. Yumruk yapma.
A 2 ve 3, B 1 ve 4, C 1, 2 ve 4, D 2, 3 ve 4, E 1, 2, 3 ve 4. Değerli arkadaşlar, cevabımız 2 ve 3'tür. Yani sözlü raporlar ve projeler farklılaştırılmış öğretimde değerlendirme tekniklerinden öğretim sonrasında kullanılan teknikler arasındadır. Gerçekle yüzleşme ve yumruk yapma bu teknikler arasında değildir değerli arkadaşlar. PDF'mizi açtığımızda 6. sayfadan itibaren farklılaştırılmış öğretimde değerlendirme teknikleri yer almaktadır değerli arkadaşlar. Gerçekle yüzleşme öğretim sürecinde kullanılan değerlendirme teknikleri arasında yer almaktadır. Yumruk yapma da yine öğretim sürecinde kullanılan teknikler arasında yer almaktadır değerli arkadaşlar. Cevabımız 2 ve 3'tür. Yani A seçeneğidir değerli arkadaşlar. Soru 5. Aşağıda sayılanlardan hangisi içeriğe erişimi farklılaştırma yolları arasında sayılamaz? A. Farklı seviyelerdeki okuma malzemeleriyle çalışan öğrencileri destekleme ve onları cesaretlendirme. B. İçeriği hazır bulunuşluk düzeylerine göre farklılaştırmanın amacı öğrencilerden öğrenmeleri istenen temel bilgi ve beceriyi öğrencinin okuma ve anlama kapasitesiyle eşleştirmektir. C. Bir konuyla ilgili desteğe ihtiyacı olan öğrencilerle aynı konuda ileri düzeyde olan öğrencilere seviyelerine uygun çalışmalar verme. D. Öğrencilerin bireysel farklılığına hitap edecek farklı okuma düzeylerinde metin veya roman kullanma. E. Bilgiyi bütünden parçaya, tümden gelim yaklaşımıyla sunma. Beşinci sorunun cevabı E seçeneğidir. Bilgiyi bütünden parçaya, tümden gelim yaklaşımıyla sunma. Yanlış bir bilgidir değerli arkadaşlar. İçeriğe erişimi farklılaştırma yollarından biri değildir. Sayfa 9'da, PDF'de 9'da içeriğe erişimi farklılaştırma yollarından bahsedilmektedir. Bunları sizlere okumak istiyorum. Öğrencilerin bireysel farklılığına hitap edecek farklı okuma düzeylerinde metin veya roman kullanma, bilgiyi hem bütünden parçaya hem de parçadan bütüne yaklaşımlarıyla sunma, farklı seviyelerdeki okuma malzemeleri ile çalışan öğrencileri destekleme ve onları cesaretlendirme, bir konuyla ilgili desteğe ihtiyacı olan öğrencilerle aynı konuda ileri düzeyde olan öğrencilere seviyelerine uygun çalışmalar verme, İçeriği hazır bulunuşluk düzeylerine göre farklılaştırmanın amacı öğrencilerden öğrenmeleri istenen temel bilgi ve beceriyi öğrencinin okuma ve anlama kapasitesiyle eşleştirmektir. İlgi alanlarına göre farklılaştırmanın amacı mevcut öğrenci ilgileri üzerine inşa edilen veya öğrenci ilgi alanlarını genişletebilen fikirlerin ve öğretim araçlarının programa dahil edilmesidir. İçeriğin öğrenme profillerine göre farklılaştırmasının amacı ise bir öğrencinin tercih ettiği öğrenme yöntemine uygun öğretim araç, gereç ve uygulamalarının işe koşularak öğrencilerin öğrenme kapasitelerini en üst düzeye çıkarmak ve bu sayede hem etkili hem de keyifli öğrenme ortamı oluşturmaktır. Değerli arkadaşlar, E seçeneğinde bilgiyi bütünden parçaya, yani tümden gelim yaklaşımıyla sunma diyor. Bu eksik bir bilgidir. Doğrusu bilgiyi hem bütünden parçaya hem de parçadan bütüne yaklaşımıyla sunmadır. Dolayısıyla E seçeneği eksik bilgi içerdiğinden yanlıştır değerli arkadaşlar. Soru 6. Burada olmanızdan, sizi daha iyi tanıyacak olmaktan çok memnunum ve sınıfa önemli deneyimler ve özellikler getirdiğinizin farkındayım. Burayı sizin için değerli bir öğrenme ortamı yapmak için elimden geleni yapmak istiyorum. Öğrencilerine yukarıda verilen metindeki cümleleri söyleyen bir öğretmen hangi tür mesaj vermiştir? A. Davet mesajı, B. Düşünme mesajı, C. Kalıcılık mesajı, D. Fırsat mesajı, E. Yatırım mesajı. Altıncı sorunun cevabı A seçeneğidir değerli arkadaşlar. Davet mesajıdır. Öğrencilerine burada olmanızdan, sizi daha iyi tanıyacak olmaktan çok memnunum ve sınıfa önemli deneyimler ve özellikler getirdiğinizin farkındayım. Burayı sizin için değerli bir öğrenme ortamı yapmak için elimden geleni yapmak istiyorum ifadelerini kullanan bir öğretmen öğrencilerine davet mesajı vermiştir değerli arkadaşlar. 6. soruda cevabımız A seçeneğidir. Soru 7. Latince yarış alanı ve yarış anlamından yola çıkarak eğitim programını çocuk ve gençlerin yetişkin yaşamında yapılması gereken şeyleri iyice yapabilme becerisi geliştirmek ve her açıdan yetişkinlerin olması gerektiği gibi olmak için yapmaları ve deneyimlemeleri gereken şeylerin toplamı biçiminde ele alan bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? A. Tyler, B. Posner, C. Ertürk, D. Bobbitt, E. Varış. 7. sorunun cevabı Bobbitt'tir değerli arkadaşlar. D seçeneğidir. Bobbitt, Latince yarış alanı ve yarış anlamından yola çıkarak eğitim programını çocuk ve gençlerin yetişkin yaşamında yapılması gereken şeyleri iyice yapabilme becerisi geliştirmek ve her açıdan yetişkinlerin olması gerektiği gibi olmak için yapmaları ve deneyimlemeleri gereken şeylerin toplamı biçiminde ele almış bilim insanıdır. Cevabımız 7. soruda D seçeneği Bobbitt'tir. Soru 8. Yukarıda sayılanlardan hangisi ya da hangileri Sönmez ve Alacapınar'ın yapmış oldukları sınıflandırmaya göre program türlerindendir? 1. Resmi yetişek, 2. Örtük yetişek, 3. Ek yetişek, 4. Karşıt yetişek. A 2 ve 3, B 1 ve 4, C 1 2 3, D 1 2 4, E 1 2 3 ve 4. Değerli arkadaşlar, 8. soruda cevabımız E seçeneğidir. 1, 2, 3 ve 4'tür. Değerli arkadaşlar, PDF'nin 17. sayfasında program türleri yer almaktadır. Burada bilim insanlarının programları sınıflandırmaya yönelik bilgileri yer almaktadır. Buradan yararlanarak Sönmez ve Alacapınar'ın 2015 yılında yaptıkları sınıflandırmayı aktarmak istiyorum. Resmi yetişek, örtük yetişek, karşıt yetişek ve ek yetişektir değerli arkadaşlar. Cevabımız 1, 2, 3 ve 4 E seçeneğidir. Soru 9. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde program geliştirme süreci aşamalarının sıralaması doğru olarak verilmiştir? A. Tasarlama, planlama, deneme, değerlendirme, programa süreklilik kazandırma. B. Planlama, tasarlama, değerlendirme, deneme, programa süreklilik kazandırma. C. Tasarlama, deneme, planlama, değerlendirme, programa süreklilik kazandırma. D. Deneme, planlama, tasarlama, değerlendirme, programa süreklilik kazandırma. E. Planlama, tasarlama, deneme, değerlendirme, programa süreklilik kazandırma. 9. sorunun cevabı değerli arkadaşlar E seçeneğidir. Planlama, tasarlama, deneme, değerlendirme, programa süreklilik kazandırmadır. Program geliştirme süreci PDF 19, 20 ve 21'de yer almaktadır. Program geliştirme sürecinin birinci aşaması programın planlanmasıdır. İkinci aşaması program tasarısının hazırlanmasıdır. Üçüncü aşaması programın uygulanmasıdır. Dördüncü aşaması programın değerlendirilmesidir. Beşinci aşama programa süreklilik kazandırılmasıdır. Dokuzuncu soruda program geliştirme süreci aşamalarının sıralaması doğru olarak verilmiştir diye hangi seçenekte verilmiştir diye sorulmuştu. Doğru seçenek E seçeneğidir arkadaşlar. Planlama, tasarlama, deneme, değerlendirme, programı süreklilik kazandırmadır. Soru 10. Aşağıdakilerden hangisi program değerlendirme yaklaşımlarından biri değildir? A. Yönetime dayalı değerlendirme. B. Uzman odaklı değerlendirme. C. Başarı odaklı değerlendirme. D. Tüketici odaklı değerlendirme. E. Hedefe dayalı değerlendirme. 10. soruda cevabımız C seçeneğidir değerli arkadaşlar. Başarı odaklı değerlendirme program değerlendirme yaklaşımlarından biri değildir değerli arkadaşlar. PDF 25. sayfada program değerlendirme yaklaşımları yer almaktadır. Burada yer alan yaklaşımlar 1. Hedefe dayalı değerlendirme, 2. Yönetime dayalı değerlendirme, 3. Uzman odaklı değerlendirme, 4. Tüketici yararlanıcı odaklı değerlendirme, 5. Katılımcı odaklı değerlendirmedir değerli arkadaşlar. Program değerlendirme yaklaşımları arasında başarı odaklı değerlendirme yer almaz. Soru 11. Yukarıda sayılanlardan kaç tanesi kavramların özellikleri arasındadır? Açıklık, genellik, güçlülük, kullanılabilirlik, öğrenilebilirlik. A5, B4, C3, D2, E1. 11. sorunun cevabı A seçeneğidir değerli arkadaşlar. Kavramların 5 özelliği vardır. Bunlar açıklık, genellik, güçlülük, kullanılabilirlik ve öğrenilebilirliktir. PDF'de kavramların özellikleri değerli arkadaşlar 27. sayfada verilmiştir. Bunları size kısaca açıklamak istiyorum.
Öğrenilebilirlik, kavramlar deneyimler sonucu doğuştan değil sonradan öğrenilir. Kullanılabilirlik, isteğe bağlı kullanılmak üzere kavramların farklı çeşitte kullanım alanları vardır. Açıklık, kavramlar anlaşılabilirdir ve kavramların anlamları üzerinde ortak bir fikir birliği bulunmalıdır. Genellik, kavramlar hiyerarşik olarak organize edilir ve genelden başlayarak daha özel hale geçer. Güçlülük, kavram diğer kavramların anlaşılmasına yardımcı oluyorsa güçlüdür şeklinde belirtilmiştir PDF'de değerli arkadaşlar. Tekrar ediyorum, kavramların 5 özelliği vardır. Bunlar açıklık, genellik, güçlülük, kullanılabilirlik ve öğrenilebilirliktir. Cevabımız 11. soruda A seçeneğidir. Soru 12. 1. İhmal edilen program. 2. Test edilen program. 3. Örtük program. 4. Resmi program. A. Resmi metinlerde açıkça belirtilen biçimde geliştirilen hedefleri, konuları ve işleniş sırasını kullanılacak araç gereçleri ve değerlendirme içeren bir programdır. B. Öğretmen eğitim kurumları veya devlet tarafından hazırlanan sınavlarda ölçülen öğrenmeleri kapsayan program türüdür. C. Resmi formal program dışında yazılı ve resmi olmayan farklı hedeflerin kazanılmasını sağlayan bir program türüdür. D. Resmi programda yer almasına karşılık uygulamaya konmayan, göz ardı edilen, üstünkörü geçilen ya da atlanan programdır. Yukarıda verilen kavram ve tanımların eşleştirilmesi aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? A. 1A, 2B, 3C, 4D, B. 1D, 2B, 3C, 4A, C. 1D, 2A, 3C, 4B, D. 1C, 2B, 3D, 4A, E. 1D, 2C, 3B, 4A. Değerli arkadaşlar, 12. soruda cevabımız B seçeneğidir. 1D, 2B, 3C, 4A'dır. Doğru eşleşme bu şekildedir. 1. İhmal edilen program resmi programda yer almasına karşılık uygulamaya konmayan, göz ardı edilen, üstünkörü geçilen ya da atlanan programdır. 2. Test edilen program öğretmen eğitim kurumları veya devlet tarafından hazırlanan sınavlarda ölçülen öğrenmeleri kapsayan program türüdür. 3. Örtük program resmi veya formal program dışında yazılı ve resmi olmayan farklı hedeflerin kazanılmasını sağlayan bir program türüdür. 4. Resmi program resmi metinlerde açıkça belirtilen biçimde geliştirilen hedefleri, konuları ve işleniş sırasını kullanılacak araç gereçleri ve değerlendirme içeren bir programdır. Soru 13. Yukarıda kısaca bahsedilen kavram aşağıdakilerden hangisi olabilir? Joseph D. Novak tarafından Ausubel'in anlamlı öğrenme kuramına dayalı olarak 70'li yılların başında Cornell Üniversitesi'nde geliştirilmiştir. Bilgiyi organize edip görsel bir şekilde sunar. Ausubel'in ortaya atmış olduğu anlamlı öğrenmeye yardımcı olur. Bu manada kavramlar ve kavramlar arası ilişkileri gösteren grafiksel bir görsel araçtır. Yukarıda kısaca bahsedilen kavram aşağıdakilerden hangisi olabilir? A. Öğretim haritaları, B. Kavram karikatürleri, C. Metaforlar ve analojiler, D. Kavram haritaları, E. Zihin haritaları.
13. sorunun cevabı kavram haritalarıdır değerli arkadaşlar. Kavram haritaları PDF'de 28. sayfada anlatılmaktadır. Joseph D. Novak tarafından Ausubel'in anlamlı öğrenme kuramına dayalı olarak 70'li yılların başında Cornell Üniversitesi'nde geliştirilmiştir. Bilgiyi organize edip görsel bir şekilde sunar. Ausubel'in ortaya atmış olduğu anlamlı öğrenmeye yardımcı olur. Bu manada kavramlar ve kavramlar arası ilişkileri gösteren grafiksel bir görsel araçtır. Kavram haritaları hazırlanırken dikkat edilecek bazı hususlar vardır değerli arkadaşlar. Bunlar tek bir akış diyagramı şeklinde hazırlanmamalıdır. 2. Özel isimler kavram değildir, yazılmaz. 3. Her kavram bir defa kullanılmalıdır. 4. Belli bir grup kavramlar renklendirilebilir. Ayırt edilebilirlik sağlar. Bir kavram haritasında kavramlar ve kavramlar arasındaki ilişkiyi gösteren ifadeler bulunmalıdır. Kavramları bağlayan çizgiler okunacak ilk kavramdan diğerine doğru okla işaretlenmelidir. İyi bir kavram haritasında sadece iki kavram arasında tek bir bağlantı yerine çapraz bağlantılar da olmalıdır. Kavram haritaları öğrenme ve öğretmen aracı olarak kullanılabileceği gibi ölçme aracı olarak da kullanılabilirler değerli arkadaşlar. Soru 14. Aşağıda sayılanlardan hangisi formal öğrenmenin özellikleri arasında değildir? A. Zorunludur. B. Genellikle okuldadır. C. Öğrenme değerlendirilir. D. Genellikle önceden planlanmıştır. E. Yapılandırılmamıştır. Formal öğrenmenin özellikleri PDF'de 33. sayfada yer almaktadır. Formal öğrenmenin özellikleri şu şekildedir. Genellikle okulda motivasyon genel anlamda daha dışsal, yapılandırılmış, zorunlu, öğretmen liderliğinde öğrenme değerlendirilir, ardışık, genellikle önceden planlanmış şeklinde ifade edilir formal öğrenmenin özellikleri. Burada E seçeneğinde yapılandırılmamıştır ifadesi yanlış bir bilgidir değerli arkadaşlar. Formal öğrenme yapılandırılmıştır. Dolayısıyla 14. soruda yanlış bilgi E seçeneğinde verilmiştir. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Soru 15. Aşağıda sayılanlardan hangisi öğrenmeyi etkileyen öğrenenden kaynaklı faktörler arasında sayılamaz? A. Geri bildirim. B. Dikkat. C. Güdü. D. Eski yaşantıların aktarılması. E. Genel uyarılmışlık hali ve kaygı. 15. soruda cevabımız geri bildirimdir. A seçeneğidir. Geri bildirim öğrenmeyi etkileyen öğrenenden kaynaklı faktörler arasında sayılamaz. Öğrenmeyi etkileyen öğrenenden kaynaklı faktörler PDF'de 46. sayfada yer almaktadır. Bunlar türe özgü hazır oluş, olgunlaşma, genel uyarılmışlık hali ve kaygı, eski yaşantıların aktarılması, güdü ve dikkat olarak sıralanmıştır. Geri bildirim Bunlar arasında sayılmaz değerli arkadaşlar. Geri bildirim öğrenmeyi etkileyen öğrenme yöntemleriyle ilgili bir faktördür değerli arkadaşlar. Dolayısıyla öğrenmeyi etkileyen öğrenenden kaynaklı faktörler arasında yer almaz. Değerli arkadaşlar, Eğitimciler Birliği Sendikası'nın hazırlamış olduğu öğrenme ve öğretme süreçleriyle ilgili konu tarama testi 1 burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yaptığım çalışmanın hem uzman öğretmenlik sınavına hazırlanan arkadaşlarımıza hem de baş öğretmenlik sınavına hazırlanan arkadaşlarımıza katkı sunmasını diliyorum. Kanalıma aboneyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum bırakmayı lütfen unutmayınız. Abone değilseniz Bilge Nesiller kanalına abone olmanızı ve yine beğen tuşuna basmanızı ve yorum bırakmanızı rica ediyorum. Takipte kalınız. Eğitimciler Birliği Sendikası'nın hazırlamış olduğu konu tarama testlerine devam edeceğim. Bir sonraki konu tarama testi çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalınız.